Merhabalar. Bugün karayollarındayız. Şöyle.
1 Mayıs eğlence günü.
Evet, 1 Mayıs İşçiler Günü biliyorsunuz. Şimdi arkamda bak.
Şimdi de eğleneceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Park var. Arkada parkur var. Şöyle gösterebilirsem. Oraya da gideceğiz. Sarılı yere gideceğiz. Bir dakika işini. Evet arkadaşlar, ilk parktan başlıyorum. Parkı da göstereyim size şu şekilde. Tamam. İlk önce şundan başlayacağız arkadaşlar.
Ortaya koy.
Şu aletten başlayacağız. Bekleyin, hemen kamerayı yerleştireceğim.
Al şu ortaya koy. Şöyle tut.
Hayır. Hı. Bak yanıma gel. Mecbur benim tutmam gerek. Evet, başladık arkadaşlar.
Sürüyoruz.
Arkadaşlar bunu da çekemeyeceğimiz için diğer aletlere mi gitsek?
Dur bence burada güzel.
Tamam, bekleyin, kamerayı ayarlıyorum.
Birazcık.
Ayarladım.
Ne güzel işte spor vakti.
Bu arada benim
Salıncak falan var. Salıncakta ne yapacağız?
sancakta yaparız.
Ama ilk önce ben seni göstereyim.
İkili. Bineceğiz. Evet. Şimdi başka bir alete gidiyoruz arkadaşlar.
Orasını düşürdüm.
Gelin bakalım. Şimdi buna geldik arkadaşlar. Bunun adını bilmiyorum böyle. Ama arkadaşlar şuralara ayrılanlar değil, birleşik. Şimdi ikimizi de çekmeye çalışacağım.
İki tane bir şey var bunda bizim.
Evet.
Bunda iki tane var.
Şimdi evet. Şimdi ikimizi de göstermeye çalışacağım. Çok güneş var. Ekran bulanık görünebiliyor.
Allah! Allah! Bak şöyle yap.
Yok yok, ben yaparım.
İşte keyfi bakıyorsun. Ben çok göstermene gerek yok.
Zaten sen görünüyorsun.
Yani.
Evet arkadaşlar. Burası böyle. Çok değişik bir yer. Burayı tamam, bir dakika, bir konuşma yapıyorum da.
Birazcık beni de gösteremem.
Şöyle bekle arkadaşlar.
Ama bak şöyle.
Kamerayı ayarlayacağım.
Şöyle tut.
Allah be.
Şuraya koy, şuraya koy.
Hayır işte olmuyor.
Tutarak.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar buraya ilk defa gelmiyoruz. Bu galiba 150. gelişimiz. Hayır, 1000.
Belki
Bilmiyorum, bayağı geldik. Şimdi ikinci halini gösteriyorum hemen. Şimdi burası var ya arkadaşlar.
buraya oturuyoruz.
Allah. Böyle kendimizi sallıyoruz.
Al beni.
Tamam, gel seni de göstereyim bir kez.
Şöyle. Arkadaşlar ben yapımını göstereyim hemen.
Kala. Sen buraya gel. Şey oluyor. Diğer tarafa gelsen. Oradan çok güneş geliyor da şuraya geçsene.
Evet, bu da bu kadar.
Arkadaşlar bak, yapılışı şöyle arkaya ittiriyorsunuz. Oturuyorsunuz böyle.
Evet, şimdi başka bir oyuncağa gidiyoruz. Buna gel. Ya Allah. Arkadaşlar özür dilerim, kamerayı yere çarptım. Bakın buraya bineceğiz.
Böyle bu alet.
Otura. Şimdi alacağız. Bakın. Böyle bir şey. Bu çok sıkıcı. Ve onun ayrıklısına geldik arkadaşlar, daha deminkine.
Bu ayrıklı.
Allah düşüyordum. Bakın. Bu arada çok güzel bir şey var arkada. Bundan da bu kadar. Spor aletlerine bineceğiz ilk başta. Değil mi Talha? Gel. Şimdi bisiklete biniyoruz arkadaşlar. Gerçek bisiklet değil.
Benim boyumu açabilir.
Arkadaşlar bu bizim boyumuzda büyük olabilir. Ve bu benim boyum küçük. Arkadaşlar şimdi kamerayı sabitlemem gerekiyor. Allah. Arkadaşlar şu an tek benim çekeyim, Talha'yı mı çekeyim bilemedim.
Ve çok çekme.
Arkadaşlar.
Elimi kırdım.
Bu ne biçim bir alet?
Abi çekme.
Arkadaşlar özür dilerim.
Bir daha kamerayı.
Kamerayı düşürdüm arkadaşlar. Yeni bir alete gideceğiz. Arkadaşlar bu.
Abi kafamı vurdum.
Gözüküyor musun? Talha gözüküyor musun? Evet başladı Talha.
Ah, ya ben takılıyorum işte.
İstersen ilk ben yapayım.
Sen yap.
Al bakalım kamerayı bana doğru tut bakalım. Gözüküyor. Arkadaşlar şimdi Talha dur. Kamerayı biraz aşağı doğru tutacağız arkadaşlar. Bak şöyle yap. Heh, kameradan bakalım. Ben ilerlediğimde sen de ilerleyeceksin.
Ben sanki görüyorum da. Heh, tamam.
Görürsün şöyle. Heh.
Şöyle tut.
Bekle biraz çok az yukarı kaldır. Tamam. Biraz yukarı. O kadar da değil Talha.
<laughs>
Onu şöyle. Heh, şöyle şu hizayı hiç bozma, tamam mı? Evet bakın. İyi izleyin kanalımızı.
Abla nasıl gidiyorsun lan?
Arkadaşlar geldim.